Dijital tarım pazarı hizmete açıldı. Kısa adı DİTAP olan sistemle tarımda dijitalleşmenin önü açılarak tüm paydaşların artık tek bir platformda buluşması sağlanıyor.
Üretici ile tüketici arasında kalan aracılar ortadan kaldırılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hayata geçirilen DİTAP yani Dijital Tarım Pazarı hizmete girdi. Böylece üreticiler artık tarladaki ürünlerini istediği fiyattan satışa sunacak.
Bu platformu Sayın Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli'nin talimatlarıyla yürürlüğe girdi ve şu anda aktif olarak yürütülüyor.
Konya'da sisteme giren üretici sayısı son bir haftada yüzü aşmış durumda. Türkiye'nin havuç üretiminin yüzde altmış beşini karşılayan Meram ilçesindeki havuç üreticisi Ali Bilir de sistemden faydalananlar arasında.
Biz ürünümüzü istediğimiz fiyata, istediğimiz pazarda satamıyoruz. İhracat pazarımız çok kısıtlı ve bizim ürünümüzde aşırı bir fiyat dalgalanması var. Bugün bir liralık ürün on gün sonra elli kuruş kadar düşüyor. Bu DİTAP'ta, e, DİTAP'ta ürünümüzü pazarladığımız zaman ürünümüz bin yedi yüz lira gibi fiyat rakam açıkladık. DİTAP'ta bu fiyatın aşağı düşeceğini düşünmüyoruz. Ama öbür türlü burada tüccara veya e, komisyoncuya verdiğimiz zaman bizim fiyat konusunda çok dengemiz, dengesiz bir oranımız oluyor.
Şu havuç on gün sonra tarlada durdum bozuluyor. Bunu bir şekilde hızlı bir şekilde ticaretini yapıp pazarlamamız lazım yani.
Tarımsal faaliyetlerin yürütülmesi için gerçekten ürün deseninin oluşturulması lazım. Ürün deseninin oluşturulabilmesi için de sözleşmeli tarımın gerçekleşmesi lazım. Sözleşmeli tarımın da en önemli adımlarından birisi de dijital tarım pazarıdır.
Peki DİTAP sistemi nasıl çalışıyor? Çiftçileri bilgilendirecek olan açıklamayı Konya İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Ergin yaptı.
Dijital tarım pazarı gov nokta tr adresinden girdiği zaman Tarım Bakanlığı'ndan da girilirse aynı şekilde oradan siteye ulaşılabilir. Oradan giriliyor. Oradan öncelikle DİTAP'a üye olunuyor. Daha sonra burada satışa sunacakları ürünlerin e, fotoğrafları ve üreticinin kendi bilgileriyle ilgili Ç K S'nin de günlük e, aktif olan e, bilgilerini sistemden çektiği için, yani çiftçi kayıt sistemine verdiği bilgileri de aktif olarak çektiği için orada da görülüyor. Daha sonra bakanlığımızın e, yetkilendirdiği il e, müdürlüklerindeki e, bu sistemi kullanan kişiler tarafından da bunlar izleniyor ve onaylanıyor. Onaylanan sistemler hem üretici hem e, e, satın alacak firma e, bilgisayar üzerinden kendilerini görüyorlar, ürünlerini giriyorlar. Daha sonra üre, üreticimizin de şu anda yaptığı gibi ürünü onayla dedikten sonra ürünü stoğa göndermiş oluyor.
Dijital tarım pazarı aracılığıyla çiftçinin pazarlama imkanı artacak, tüketici de makul fiyattan kaliteli ürün alacak.
Yetiştiricilerimiz buradaki ürünlerini DİTAP Dijital tarım pazarı sistemine kaydoldular. Aynı zamanda buranın bir farklılığı da şöyle, üreticilerimiz hem de pazarlamalarını da yapıyorlar.
Tabii ki.
Hem de alıcı olarak da giriyorlar.
DİTAP, tarım sektörünün kaynak ve ürünlere hızlı, güvenli bir şekilde aynı zamanda adil fiyat etiketleriyle ulaşmasını temin edecek.
DİTAP sistemine Konya'da bir hafta içerisinde dört yüz on iki üretici satıcı olarak giriş yaptı. yirmi beşe yakın ürün ise satışa çıkarıldı. Üretici İsmail Ölmez de salatalıklarını şu anda iki liradan satışa sunuyor.
Daha önce sisteme kaydını yaptırmış olduğum salatalıklarımızın an itibariyle hasadı bitmiştir. Ben de şu anda satışını onaylıyorum.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Siz de ditap nokta gov nokta tr adresinden kayıt yaptırarak geleceğin pazarında yerinizi alabilirsiniz.
Ürünlerimizi hasat ettikten sonra hemen e, pazarlayabiliyoruz daha uygun fiyatlara. Haliyle aradaki aracılardan da kurtulmuş oluyoruz. Böylelikle hem e, üretici olarak hem diğer meslektaşlarımız, üretici arkadaşlarımız da bu hususta rahatladılar. Ürünlerimiz istediğimiz fiyattan, istediğimiz anda hemen satışını yapabiliyoruz.